Hoş geldiniz. Bugün sadece loot alacağız. Adam öldüreceğiz. Bu kadar. Bitti. Oyun bu kadar sadece. Arkadaşlar ben birazcık lootlandım mecburen. Yani mecburen dememin sebebi adam var etrafta hep. Görüyorsunuz şu anda hatta. Öldürürüm böyle adamı oğlum. Beni sinirlendirmeyeceksiniz. Az önce sinir krizi yaşıyordum. Şu anda da adam dolu etraf oğlum. MVP olacağım yakında. Bir öldürürüm seni, görürsün bak. Ben bu paraları alıyorum da hiç gerek duymuyorum. Yemin ederim etraf adam dolu oğlum. Ananı bak. Seni ananı kaç. Bir vuramadı gerizekalı. Ananın. Geliyor oğlum. Senin annenin bak küfür ettirme beni. Sıçarım ağzına çocuk ya. Bu mu? Yok. Bu değil. Bu. Yok, bu da değil. Şunda. 2x var bunda. Yok, bunda 3x var. Bunda 2x var. 2x nasıl?
I got supplies.
Lan adam var hep. Buraya da adam gelmiş oğlum. Bu nedir abi? Bu nedir? Adam dolu etraf. Adam. Ananı! Ya ama haksızlık ya. 50 kişiyle de savaşılmaz ki ya zaten. Bari alana gideyim. İntihar ediyorum sizin yüzünüzden şu anda. Zaten ölüyorum. İntihar edeceğim şimdi de. Şerefsizler ya. Sinir krizi geçireceğim yemin ederim. 50 kişiyle de dövüşülmez be abi. 50 kişi yani. 50 kişi ya.
Uf, siz de sinirlenir miydiniz böyle bir durumda? Eğer sinirlenirdim diyorsanız like atın. Sinirlenmezdim diyorsanız da abone olun yani, ne diyeyim. Hatta sinirlenirdim mi diyorsanız abone olun, sinirlenmezdim diyorsanız like atın. İntihar bile edemeyeceğim mi ya? İntihar bile ettirmiyor adamlar. Lar ya. Ler. Bildiğin onlar. Kankam da yok ki yanımda hiç. Kanka geliyor bana. Kankam gelene kadar ben öldüm ki oğlum. Şerefsizler ya. Yemin ederim çok şerefsizsiniz siz. Yemin ederim ya bu durumda insan kızmaz mı şimdi şu durumda? Adamlar geliyor sizi kurtaracak. Lan bari loot'unu almayayım adamın, kalsın orada loot'u falan der yani. Sen insan arkadaşının loot'unu alır mı hiç? Ben hiç hayatım boyunca arkadaşımın loot'unu almadım. Sırf arkadaşım orada sinirlenmesin diye. Bundan sonra alıyorum abi. Umursamıyorum. Herkesi sinirlendireceğim. Zaten iki leş mi? Adam iki leş almış. Ben kim bilir kaç leş almıştım şimdi. Kaç leş aldım ben? 19. olmuşum. 8 leş almışım işte. Ya yine iyi yani benim uzun zamandır şey yapmamama göre. Ya abi gıcık oluyorum ya. Şimdi videoyu yükleyeceğim ben de. Sonrasında da bir şeyler izleyeceğim oğlum. Hiç uğraşmam, hiç çekilmez. O zaman görüşürüz, bay bay.